Selamun aleyküm. Havuzlarımızı boşaltmaya başlayalım. Ömer Bece. <laughs> Neler çıkmış bakalım altı ay sonra. Hay maşallah. Bu nasıl bir erkekmiş bakalım. Hay maşallah. Ne biçim olmuş bunlar ya. Hay maşallah. Şu köşeye şöyle sıkıştır. Heh. Maşallah. Ömer hepsi dediğim gibi kalem gibi olmuşlar.
Boşuna demiyoruz abi, devamlı.
Maşallah. Şu köşeye sıkıştır şöyle Ömer. Hay maşallah. Vallahi hepsi bir kalem olmuş Ömer. İyi seçmişim ha.
Abi hepsi bir.
Hay maşallah. At şöyle. At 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 at. Hay maşallah. Akşama kadar yakalarız artık ha Ömer.
Herhalde akşama kadar sürecek gibi.
Hay maşallah. Şöyle ayrı ayrı at da şey zor olmaz. Çok güzel olur. Çok güzel. Hay maşallah.
Hepsi aynı kalite abi.
Şurada bir erkek beğendim ben ya. Şu çanların içinde.
Abi büyük keyif olmasın.
Şuna bak ha. Şuradan al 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 yapıştır. Çok güzel, çok güzel. O değişik bir şey ya. Baksana. Abo. Dur abi. Bu erkek bayağı enteresan bir erkek. Şuna bak. Kafasındaki yara değildir he. Şuna bak. Oradan çeltik vermiş. Var mı böyle bir şey ya? Lan iyi seçmişim ha.
Ben şeyi açayım da, motoru açayım da biraz daha su çeksin. Bir yandan da su çeksin. Ağzı doluydu, gördün mü?
Attı mı?
He, attı. Hay maşallah, şuna bak.
Abi biz hamsi beslemiyoruz.
Hamsi değil mi lan bunlar? Şunu bir vursana kepçeyi, şunu şunu şunu. Onu bir yakalasana. Heh. Heh. Bu nasıl bir şey lan? Hay maşallah. Dağlara taşlara.
Tarz abi tarz.
Boşalt bakayım abi. Boşalt boşalt yakala. Şu iri erkekleri o, o şeye atalım.
Hay maşallah renge forma bak abi.
Güzel güzel. Bunları da boşaltalım sonra.
Abi bu da toplamacılara gelsin.
<laughs> At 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 şu büyük erkek de şuraya at. Maşallah.
Büyük kepçe versene abi. Kepçe getirsene abicim ya.
Versene şu kepçeyi bana bir. Şöyle atak, bunu da şöyle atak.
Kepçe getirir misin? Demir koydum orada. En sonunda yüzüm çok güzel.
Bak küçücük bir şey yakaladım. Bakalım nasıl olmuş. Al kepçeni. Hay maşallah. Hay maşallah. Çok güzel Ömer. Çok güzel. Emeğimize değmiş yani.
Abi emek veriyoruz.
Evet, evet maşallah. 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 Ben o motoru açayım, bir yandan da su boşaltsın Ömer. Maşallah. Heh, o dişilere bak abi. Bak bak şuna bak. Aynen. Beş sene önce ne yapıyorsak aynısını yapıyoruz.
Hamdi kul olaydı da izleyeydi lan. Hamdi neredesin lan? Maşallah. Maşallah maşallah. Ben şey yapayım, motor açayım da. Su boşalsın, su fazla. At şuraya, büyüklerin içine. Al. Şunu şuraya.
Hadi kral, hadi kral.
Ver bakalım. Akşama kadar yakalarsın Ömer sen böyle.
Herhalde bu gidişle. <laughs>
Güzel güzel olmuştur. Olmuştur.
Kaçtı.
Güzel. At şöyle at. Şurada, şurada bir vatoz var. Şunu ezmeden bir alıver. Ezmişsin biraz.
Ezmişiz abi onu. Rahmetli olmuş. Al abi. Bunlar senin tarzların. Her zaman.
Yasin selam, nasılsın Yasin?
Abi bu kepçeyi ya dedim ya.
Çekiyor bir yandan ya, şimdi bir şey kalmaz. <laughs> Yakaladı lan.
Ay anasına ya. Tuttum kral.
Çıkart bakayım şöyle. Sen gösteremiyorsun. Sağ olasın Onur Öztekin, teşekkür ederiz.
Kaleminde bir diş abi.
Evet. O tarz ben seviyorum biliyorsun.
Evet.
Evet bak bu da güzel bir erkek. Hakikaten iyiymiş ya. Beğendim.
Abi her zaman diyoruz birimizde bir birimizde. Her zaman kalite.
Yasin kar var mı Çorum'da Yasin? Aleykümselam.
Yanlış anlama dişi.
Maşallah maşallah.
Bakın canlanır mı acaba ya?
Evet Ömer. Gayet güzeller.
Merhaba kral. Hay maşallah.
Maşallah bu da güzel bir erkek. At şöyle.
Öyle mi kızım, dur ya.
Evet. Çok tatlı bir dişi bu da maşallah. Bu da güzel bir dişi. Bu sene, bu sezon Yunus'a doyacak Yunus sevenler. Evet.
Kova var mı kova? Kovalar doldu.
O zaman bir mola veriyorum. Yasin bereketli olsun.
Hay kızım dur bir.
Evet, evet. Güzel. Bırak o da bu tarafa gel. Bu tarafa gel abi. Ben sana bir kepçe daha getireyim. Bekle. Evet, bayağı yakalamışım. Göster göster at kovaya. Güzel bir dişi. Kovaya attı, havuza değil.
Evet.
Sağ olasın Yasin. Maşallah maşallah. Maşallah. Tamer sağ olasın. Maşallah. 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 Ömer Saka ve Ottoman Ümit Şahin farkı diyoruz.
Sen ayağımın altına gir.
O da güzeldi ha.
Yapacak bir şey yok. Daha güzeller de var.
Hay maşallah, şu iki kepçeyi kullan. Arada sıkıştır şöyle.
Hamsi, hamsi, sazan, palamut hepsi var. Çinekop. <laughs>
Bak abi tek tek. Güzel güzel. Maşallah güzel. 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 Çok, o da çok tatlı bir erkek ya Ömer.
Evet.
Maşallah. Maşallah.
Çok sağlamlar abi, fırlıyorlar ya.
Maşallah. Maşallah. Çok güzel maşallah. Evet. Evet.
Onun zamanı var daha kral.
Var var. Hay maşallah.
Birileri kalite diyordu yedi C M.
Onu bir havuza at, havuza at, şuraya at. At oraya. Heh. Onu da at abi oraya. Tamam gel bir bakalım onlara.
Tam oturup kapat ağzını ya.
Evet, çeksin. At at at. Heh. Çok tatlı bir dişi o.
Tamam abi suyu kapat.
Çok güzel, çok güzel. Maşallah. Maşallah. Oo. Onu bana ver. Atmasaydım be. Onu ver, onu ver bana, ver, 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 ver. Ben şöyle bir koloni kurayım şuraya Ömer. Heh. Çok güzel bir erkek o da maşallah. Ona bir bakayım ya. Abo. O nasıl bir şeydir ya? Hay maşallah.
Ay maşallah.
Güzel. Güzel. Onu ver bak.
Oy oy.
Ver bakayım bana onu.
Küçük prenses.
Bunları Mayıs'ta çıkaralım. Çok güzel. Bu da güzel bir dişi.
Ver bakayım onu, ver ver ver. Hay maşallah.
Senin tarzların burada kral.
<laughs> Şöyle ayırayım, bir koloni yapayım oraya kendime ha. Güzel olur.
Al kral.
Ha işte bunlar benim kalemim ya. Böyle. Kitap gibi olacak abi. O da güzel. Onu bir dakika bekle, onu da alacağım. Ver bakayım.
Tamamen görseldir, satlık değildir.
Öyle bir satarım ki şaşar kalırsın diyor. <laughs> Bakayım maşallah. Hı? Çok güzel, çok güzel. Aa. İşte bunlar benim kalemim abi. Beş yıl önce ne öğrettiysek aynısını öğretmişiz kardeşim. Maşallah. Şuna bak.
Renge bak kral ya. Böyle bir renk var mı? Sonra yukarısına.
<laughs> Maşallah. Maşallah. At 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 kovaya at. Çok güzel. At kovaya. Evet. O da güzel bir diş Ömer. Ömer bunlar geç damızlık olmuş lan.
Aynen geçti oldu.
Evet. Dişidir. Maşallah.
Hoppa. Oy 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 oy.
Oy oy oy.
Krala bak.
Gel buraya. Gel. Evet.
Kral bunu havuza mı atayım?
Bakayım bir. Bakayım, ver bana, bırak. Abi bunlar üç ay daha dursun havuzda. Ömer çok güzel bir dişi çıktı burada. Maşallah. Görüşürüz Yasin. Teşekkür ederim. Beklerim buraya da. İyi bak kendine.
Evet, çok güzel. Aa, o da güzel bir dişiymiş. Bırak bakayım. Gel buraya. Evet, maşallah. Bir kalem balık çıktı abi. Bak yine atladı havuzdan.
Sezon finaline girdik. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun.